Doğalgaz faturası desteği Şubat'ta başlıyor. Kimler alabilecek? İşte detaylar. Doğalgaz faturası yardımı başvurusu nasıl yapılır? Doğalgaz faturası desteğini kimler alabilir? Faturalara gelen zamların ardından herkes bu soruların cevaplarını aramaya başladı. 4 milyon haneye doğalgaz faturaları için destek verilecek. Şubat'ta başlıyor. İşte son dakika haberinin detayları. Devlet, ısınma yardımı başlığı altında dar gelirli 1,8 milyon aileye kömür desteğinde bulunuyor. Isınma yardımının kapsamının genişletilebileceği açıklanmıştı. Artık faturalarını ödemekte zorlanan ihtiyaç sahibi 4 milyon haneye doğalgaz desteği de verilecek. Destek için başvurular bu ayın ikinci yarısında alınmaya başlayacak. Başvuru, E-Devlet üzerinden veya Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına giderek yapılabilecek. Kimler yararlanacak? Kimlerin yararlanabileceği ile ilgili olarak diğer sosyal yardımlarda olduğu gibi bunda da gelir şartına bakılması bekleniyor. Örneğin, kömür yardımında hanedeki kişi başına gelirin net asgari ücretin 3'te 1'inden, 1417 lira, az olup olmadığına bakılıyor. Yani hanede 4 kişi varsa ve haneye giren para 5670 liranın altındaysa, bu yardım sağlanıyor. Doğalgaz için de bu kriterin geçerli olup olmayacağı önümüzdeki günlerde netleşecek. İlk ödeme Mart'ta. Destek 6 aylık kış dönemini kapsayacak. Ödemeler iki eşit taksit ile yapılacak. Buna göre taksit dönemleri ise Mart ve Ekim ayları şeklinde belirlendi. Ödeme, hak sahibi kişinin PTT kartına yatırılacak. Böylece doğrudan doğruya kişinin hesabına geçecek. Kişi faturasını götürerek PTT'de bulunan hakkı ile ödemesini geri almış olacak. 450 ile 1150 Türk Lirası arasında. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın açıklamalarına göre, ısıl haritaya göre değişen şekilde hane başına ödeme yapılacak. Çünkü Erzurum'da ısınma ihtiyacı ile Ege'de ısınma ihtiyacı aynı değil. Buna göre hane başına 450 lira ile 1150 lira arası destek sağlanacak. Yıllık toplam 3 milyar liraya yakın destek öngörülüyor.